Kareköklü sayılarla karışık işlemler diyelim. Genellikle ondalık gösterimleri işleyeceğiz. Bir kesirli işlemimiz var. Paydamız kök içinde 1 tam %21 artı başka bir kökte 2 tam %56. Paydamızda kök içinde 4 tam onda 9 artı kök içinde 2 onda 5. O zaman kök içindeki sayıları kesirli biçimde yazıyoruz. Yani 121 bölü 100 artı kök içinde 256 bölü 100. Sonra paydada da aynı işlemi yapıyoruz. Kök içinde 49 bölü 10 artı kök içinde 25 bölü 10. Evet, tam kare sayılar var. 121, 11'in karesi. O 11 bölü 10 olarak dışarı çıktı. Karekök 100 de 10'du. Evet, kök 256 da 16'nın karesi. O da 16 bölü 10 olarak dışarı çıktı. Paydaya baktığımızda 7 bölü kök 10, 40, kök içinde 49 bölü 10'du. Artı kök içinde 25 bölü 10'du. 5 bölü kök 10 olarak yazdık. Sonra paydaki işlemimiz, yani 11 ile 16'yı topladığımız zaman 27 bölü 10 bölü paydayı topladığımız zaman 7 ile 5'i 12 bölü kök 10. Yine kesirli sayılardaki işlemlerden pay aynen yazıldı. 27 bölü 10 çarpı payda ters çevrilerek çarpıldı. Kök 10 bölü 12. Evet. 27 ile 12 3'te sadeleşir. Onları 3'te sadeleştirelim. Yani 3'e böldük 4, 3'e böldük 9 kaldı. O zaman kalan sayılarımızı yazarsak 9 kök 10 bölü 40 olarak sonuca varmış oluruz. Diğer işlemimizde kesir çizgisi pay kök içinde 0,63, 0 tam %63 eksi kök içinde 0 tam %28. Paydada da kök içinde 0 tam onda 6 eksi başka bir kökte 2 tam %16. O zaman bunları yine kesirli yazıyoruz. Yani 63 bölü 100 eksi kök içinde 28 bölü 100. Evet, kök içinde paydayı yazıyorum. 6 bölü 100 eksi kök içinde 216 bölü 100.
Çarpı kök 42. Kök 42. Evet. Kesir çizgimizi çizdik. 63 bir tam kare sayı değil. Onu 9 çarpı 7 diye yazalım. 9 çarpı 7 bölü paydadaki 100 kök dışına 10 olarak çıkar. Eksi kök 28'i de 4 çarpı 7 olarak yazalım. Paydadaki 100 de 10 olarak dışarı çıkar. Evet. Paydadaki işleme baktığımızda kök 6 bölü kök 100 kök içindeydi. Kök 6 kök dışına çıkmaz ama kök 100 10 olarak çıkar. Eksi 216'da 36 ile 6'nın çarpımıydı. Onu da 36 çarpı 6 bölü yüzde 10 olarak çıkar. Bir de karekök 42'mizi unutmayalım. Onu da yazdık. O zaman düzenlemeye geçersek kesir çizgimizi çizdik. Evet. Ortak payda da 10 yazabilirim pay kısmında. 9 kök dışına 3 olarak çıkar. Yani 3 kök 7 eksi 4 de 2 olarak çıkar. 2 kök 7. Şimdi paydadaki işlemlere bakalım. Kök 6, evet. Ortak paydamız 10. Paydayı da ortak paydada yani 10'da yazdım. O zaman kök 6 eksi kök içinde 36 çarpı 6 vardı. Onu da 6 kök 6 şeklinde yazdım. Ve sonra da kök 42'miz var. Kök 42'yi de şimdilik öyle bırakalım. Burada eğer gördüğünüz gibi kesirli işlemlerde paydalar birbiriyle sadeleşti. Yani onları sadeleştirmiş olduk. Ters çevirip çarpmakla uğraşmadık. 3 kök 7'den 2 kök 7 çıktı. Kök 7 kaldı. Kök 6'dan 6 kök 6 çıktı. Eksi 5 kök 6 kaldı. Kök 42'yi de kök 6 çarpı kök 7 diye yazdık. Evet, gördüğünüz gibi kök 6'lar sadeleşti. Sonra kök 7 ile kök 7'yi çarparsak 7'yi elde ederiz. Paydada da sadece eksi 5 kaldı. Cevabımız 7 bölü eksi 5 ya da eksi 7 bölü 5 ya da kesir çizgisinin önünde eksi 7 bölü 5 diye hatırlatalım. Şimdi alttaki sorumuza baktığımızda 96 kök içinde 96 eksi kök içinde 54 artı kök içinde 24 eksi kök içinde 27. 96 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Hemen hatırlayamadım tabii. 96 2'ye böldük 48, 2'ye böldük 24. 24'ün içinde 4 var. 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6. 16 çarpı 6 diye düşünebiliriz. O zaman ne oldu? 96. 16 çarpı 6 eksi 54, 9 çarpı 6 artı kök 24, 4 çarpı 6, 27, 9 çarpı 3 olarak yazdık. Peki 16 kök dışına 4 olarak çıktı. 4 kök 6 eksi 9 kök dışına 3 olarak çıktı. 3 kök 6. Evet. 4 kök dışına 2 olarak çıktı. 2 kök 6 eksi kök 9 3 olarak çıktı. 3 kök 3. Evet. Dolayısıyla kök 6'ların katsayılarıyla işlemleri yapabilirim. 4'ten 3 çıktı 1. 2 ekledim 3. Yani 3 kök 6 eksi 3 kök 3 olarak bulduk. Burada şu hale de getirebiliriz ortak çarpan parantezine. Kök 6'yı kök 3 çarpı kök 2 biçiminde yazabiliriz. Sonra da bu ifadeyi, yani eksi 3 kök 3'ü de yazdık. O zaman bu ifadeyi 3 kök 3 parantezinde 3 kök 3 parantezinde kök 2 eksi 1 olarak sonlandırabiliriz. Burada değişik bir soru var. Kök 2, kök içinde iç içe kökler var. Bu tür durumlarda en içteki kökten başlıyoruz. Yani kök içinde 1'i yazdık. Bir kökümüzü daha açtık. Sonra burada 1 artı 9 bölü 16 gibi bir tam sayılı kesir var. Bunu bileşik kesir haline çevirdik. 16 ile 1'i çarptık. 1 çarpı 16. 9'u ekledik. Bölü paydayı da yazmış olduk. O zaman kök içinde 1 artı kök içinde 16 ile 9'u topladık. 25 bölü 16 oldu. 25 tam kare bir sayı. 16 da tam kare bir sayı. O zaman kök içinde 1 artı kök içindeki 25 bölü 16 da 5 bölü 4 olarak kök dışına çıktı. O zaman aynı işlemi yapalım. Kök içinde 1 ile 4'ü çarpalım. Bileşik kesir haline getirelim tam sayılı kesri. 1 çarpı 4 artı 5 bölü 4. O zaman kök içi 9 bölü 4 oldu. Bunu ayrı ayrı köklerde yazalım. Kök 9 çarpı kök 4 hatırlatmak amacıyla. O zaman cevabımız 3 bölü 2 olarak bulunmuş oldu.